Benim adım Mehmet Ali Kartal, bin dokuz yüz elli dört İstanbul Süleymaniye'de dünyaya gelmiş. Baba toprağım aslen Kastamonu. Kartal Bombe firmasının temellerini babam rahmetli Mehmet Kartal bin dokuz yüz kırk beş yılında atıyor. İstanbul'da Karaköy'de Perşembe Pazarı diye bir yer var, bir alan var. Zaten bizim İMES O S B'deki arkadaşlarımızın, kardeşlerimizin, sanayicilerimizin birçoğu o tezgahtan, o efendim okuldan yetişen insanlar. Or- oradan buralara gelen insanlar. Babam rahmetli olmadan evveldi biz bayrağı devraldık. Bugünlere kadar getirdik. Bugünlerde de şu anda biz de bizim çocuklarımıza, benim dört tane evladım var. Onlar şu anda işin başındalar. Biz de onların başında, onlar yardımcı olmaya çalışıyoruz. Bu ülkede en güzel şey üretmek ama üretmenin de e, tabii ki belli kuralları var. Birincisi inanç. Yani inanıyorsanız üstünsünüz. İki, eğitim. İnandığınız şeyin eğitimini almanız lazım. Yetiyor mu? Yetmiyor. Üçüncü bir husus devreye giriyor. Disiplinli bir yaşam. Diğer husus yetmiyor. Bunların hepsiyle birlikte ne lazım? Takip. İnanç, eğitim, disiplin ve takip hayatta başarının dört altın anahtarı. Biz çalışanlarımıza arkadaş olduk. Onlarla beraber olduk. Onların dertlerini yaşadık. Onlarla dertlendik. Onlarla var olduk. Yani çalışanlarımızla beraber biz büyüdük. Çalışanlarımızla beraber var olduk. Hala da bu şekilde var oluyoruz. Bir sanayici, sanayicilikte şu var. Yani sanayicinin aklı daima bugün ne yapabilirim? Bugün ne üretebilirim? Bunu nasıl üretebilirim? Nasıl yatırım yapabilirim? Biz her gün yatırım yapıyoruz. Sanayici cebinde para olmaz. Sanayici sürekli olarak yatırım yapan, yatırım yaptıkça mutlu olan insandır. Benim en büyük torunum bugün Kartal Bombe'nin fabrika müdürü. Hem endüstri mühendisi hem kaynak mühendisi. Şu anda Kartal Bombe'de dördüncü nesil iş başında. İMES'teki arkadaşlarımız sağ olsun, burada bir aile, burada bir arkadaş, kardeş, komşu ilişkileri içerisinde sevgiye, saygıya dayanan bir yapımız var. İMES yönetimiyle, İMES ailesiyle, galeri altyapısıyla vesaire yönetimiyle, yönetimdeki uyumuyla, efendim her şeyle hakikaten İMES çok güzel geldi. Organize sanayi bölgelerinde olmak firmalar için çok büyük avantaj, çok büyük gelişim ve gelişmeye açık sürekli olarak. Özellikle İMES organizenin lokasyon olarak çok büyük kolaylığı var. Kuzey Marmara'nın buradan geçiyor olması gerçekten bu bölge için önemli bir avantaj.
İnşallah iki bin yirmi beşte sekseninci yılımızı kutlayacağız. Üretimin gücüne inanıyoruz. Üretirseniz ülke kazanır. Üretirseniz siz kazanırsınız. Ülkenin üretirseniz çalışanlarınız kazanır. Yani hep beraber kazanırsınız. Çünkü bu ülkenin üretime ihtiyacı var. Ürettiğinizi satabiliyorsanız, özellikle yurt dışına ihraç edebiliyorsanız, satabiliyorsunuz. O zaman işte ülkenin bence en büyük şeyi, değeri budur. Sanayicidir. Çalışmak zorundayız. Bu ülkenin ihtiyacı var. Çocuklarımızın, yarınlarımızın ihtiyacı var. Ülkemizin üretimine, çalışmasına, savunma sanayine, bütün sektörlerde bizim yaptığımız ürünler kullanılıyor. Ama bütün sektörlerde, yani havada uçan uçakta da bizim ürünlerimiz kullanılıyor. Efendim deniz altında da kullanılıyor. Her yerde kullanılıyor. Bizim başka bir özelliğimiz daha var. Bizim Ar-Ge bölümümüzde biz kendi üretim hatlarında kullandığımız makineleri birçoğunu kendimiz üretiyoruz. O bizi bu şeyde, sektörde farklı bir noktaya getiriyor. Ayrıca bizim üretim kapasitemiz itibariyle dünyada da bizim bir bilinirimiz var. Bombe ihtiyacı olan bir birisi bakıyor, bizi arıyor, buluyor ve biz ona bombe yapıyoruz. Efendim biz Meksika'ya ihracat yapıyoruz, Çin'e ihracat yapıyoruz, Amerika'ya, Almanya'ya, Fransa'ya veya dünyanın bütün birçok ülkesine ihracat yapıyoruz. Üretmiş olduğumuz gerek bombe efendim, gerek küre tanklar. Bunlar nerede kullanılıyor? İşte rafinerilerdeki büyük şeyler, hacimli, basınçlı ekipmanlar. Küre tanklar yine rafinerilerde kullanılıyor. Büyük, çok büyük basınçlı ekipmanlar olarak kullanılıyor. Bunların tabii bu ülkede yapılıyor olması bile çok büyük bir avantaj. Yani ürün çeşidini geliştirmekle imalat teknolojisini de geliştiriyoruz. Yani robotik sistemler, otomasyon sistemleri ve bunlarla ilgili olarak sürekli yenilikler yapıyoruz. Ar-Ge bölümümüz bu konuda çok iyi. Başında iyi bir mühendis ekibimiz var ve sürekli olarak gelişiyoruz yani. Biz şu ana kadar tamamen sıfırdan öz kaynaklarımızla bugünlere geldik. Bizim cebimizde para yok. Bizim her şeyimiz burada. Bizim araçlarımızla, ekipmanlarımızla, yerlerimizin hepsi Kartal Bombe A Ş'ye kendisine. Şu anda bulunduğumuz bu fabrika binasının çatısına güneş enerjisi santralini kurduk. Enerjimizi yavaş yavaş yeşile çeviriyoruz inşallah. Tabii ihracat önemli bir konu. Aslında siz ihracat yapıyorsanız ihracat sizi hem teknik hem teknolojik hem her anlam, diğer anlamda geliştiriyor. Yani standartlar, efendim kalite kontrolleri, malzeme kontrolleri, ürün kontrolleri falan devreye giriyor. Size bir kalite getiriyor, geliştiriyor. Hem idari yapınızda hem aile yapınızda olsun hem üretimde olsun, imalatta olsun sürekli olarak gelişime gösteriyorsunuz. O bakımdan çok iyi. Biz şu anda en az kırk ülkeye ihracatımız var. Yani aşağı yukarı ciromuzun yüzde ellisi veya imalatımızın yüzde ellisi civarında ihraç, ihraç ediyoruz. Sıcak demircilik ve dövme demircilikle başlıyoruz. Zaten bizim kökenimize de bugünkü modern anlamdaki adı metal şekillendirme olarak geçiyor. Tabii o yıllarda Haliç'te Galata Limanı var. Limana gelen gemiler, dışından mal getiren gemiler, ithalat yapan gemiler. Gemilerin parçaları, kırılan parçalarını veya işte bozuk olan parçalarının tamiriyle başlayan bir, bir süreç var. Daha sonra bin dokuz yüz ellili yıllarda akaryakıt istasyonlarının da yakıt tankları var. Onların tanklarının bombelerini Yaparak süreç devam ediyor. Enerji santrallerinde kullanılıyor. İşte gemilerde kullanılıyor. Yani tank basınç kap dediğimiz ürün hayatın her safhasında var. Dijital dönüşümü sağlamak için bünyemizde bir şeyimiz var. Sorunun bir tanesi bu işin başında yazılım mühendisi. Onlar bu işi gerçekleştiriyorlar. İşte bu yapay zeka, işte dijital haberleşme, makinelerin, üretim makinelerinin birbirleriyle haberleşmesi, onlardan alınan çıktılar, efendim sonuçlar, onların analizi, onların efendim üretimin artışı, kalitenin artışı vesaire bu konularda kendi bünyemizde bununla ilgili bir çalışmamız var. İletişim sistemleri, bilgisayar sistemleri, onların yazılımları, onların programlarını kendi bünyemizde çözmeye çalışıyoruz. Genç arkadaşlarımıza en büyük tavsiyemiz şu: çalışmak, çalışmak, çalışmak. Başta da söylediğim gibi inançlı, eğitimli, disiplinli ve takibe dayanan bir çalışma metodu insanın, kişinin kendine geliştirmesi lazım. Bu, böyle bir çalışma metodu geliştirebilirse insanımız, gençlerimiz, o zaman başarı kaçınılmaz arkadaşlar. Hiç korkmamak lazım. Bir yerlerden hayata başlamak lazım. Gençlerimiz umutsuz olmasınlar. İnsanımızın ihtiyacı olan her şey var bu ülkede. Yeter ki eğitimimizi tamamlayalım. Eğitim sadece üniversiteyle bitmiyor. Hayatta son nefesine kadar bana göre bir insan hem öğrenci olması lazım hem de öğretmen olması lazım. Bildiklerimizi öğreteceğiz, öğreneceklerimizi de bilenlerden öğreneceğiz. Ama bakımdan hayatta başarının anahtarı bu arkadaşlar. Çalışmak, üretmek. Teşekkür ediyorum.